Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas ihlastır. En büyük bir kuvvet ihlastır. En makbul bir şefaatçi ihlastır. En metin bir noktayı istinad ihlastır. En kısa bir tarik-ı hakikat ihlastır. En makbul bir duayı manevi ihlastır. En kerametli bir vesile-i makasıd ihlastır. En yüksek bir haslet ihlastır. En safi bir ubudiyet ihlastır. Madem ihlasta mezkur hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş.
Efendim şimdi neredeyse bütün nur talebelerinin cemaatlerinde, meşreplerinde ihlas, samimiyet, çok daha samimi olmak, en samimi olmak, hep samimiyet üzerine anlaşılıyor ve böyle sorunlara böyle tarif ediliyor. Halbuki Hazreti Üstad'ın bu bahsettiği dokuz farklı tarifte samimiyet ile mana olarak, zahir olarak, batın olarak e, alakalı hiçbir şey geçmiyor.
Daha e, ilginç şeyler Üstad, bir kısa bir tariki hakikattır diyor mesela. Vesile-i makasıttır diyor. İlâ ahir. Yani böyle bir anlayış, işte ihlas nedir denildiğinde işte hemen aklına gelen işte samimiyettir, çok samimi olmaktır vesaire tarzında bir anlayış bu manaların tamamen önünü kesiyor adeta. Ve e, İhlas Risalesi'nin hiç içine dahi girilmesini şeyini kesiyor. Bu tarz bir anlayış.
Bir daha oku baştan. Yazıldığı gibi okuyun.
Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada, hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinad, en kısa bir tarik-ı hakikat, en makbul bir dua-yı manevi, en kerametli bir vesile-i makasıd, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ihlastır.
En kısa bir tarik-i hakikat ihlastır. Şimdi buradaki manayı ele alır diğerlerine teşmil edersek, yani en kısa bir tarik-i hakikati bulmuşsa o ihlastır. En kısa bir tarik-i hakikat Aczmendi'dir. Dört hatvedir. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, mürşitler diyor üç hatvede irşad olurlar. Mürşitler. Üstad Hazretlerini düşün, üç ayda tahsilini bitirmiş. İmam Rabbani de iki buçuk ayda seyir sülûkünü bitirmiş.
Mürşitler diyor üç hatvede irşad olurlar. Üç hatvede. Nakşiler on hatvede. Kadirler yedi hatvede. Aczmendiler dört hatvede. Yani hakikat mesleğinin mürşidiyete yakınlığının derecesi ondan dörde düşüyor, yediden dörde düşüyor. Üç olsa mürşitlere ait bir irşat yolu olacak.
Her biri ileride bir şecere-i nuraniyenin başına geçecek tabiri de var ya efendim.
Demek ki evet, de, demek ki en makbul bir, en kısa bir tarik hakikat ihlastır. Demek ki tarik hakikati bulduysan o aynı ihlastır. Buradan geriye doğru veya arkaya doğru gittiğimizde, buna teşmil ettiğimizde en makbul duayı bulabildiysen o ihlastır.
Yani merkezde en kısa bir tarihi hakikati anlamak gerekiyor.
Evet. Onu teşmil etmek edersen, yani onunla anlaşılması kolay oluyor.
Heh, o ötekiler de bununla tahakkuk etmiş oluyor o zaman.
Evet, yani onunla e, şey oluyor, izahı mümkün oluyor. Yoksa çok ince, derin bir şey anlaşılmıyor yani. Yani en kısa bir tarik hakikat ihlastır. Araştıralım. En kısa bir tarik hakikati bulduk mu o ihlastır. Öyle diyor. Öyle değil mi? O halde arıyoruz. Tarihte dört saatveden az bir tarik hakikat yok. Onu buldun mu o ihlastır. O kendisi ihlastır yani. Şimdi e, baştan oku şeyi, o maddeleri,
Bu dünyada
maddeleri oku. Evet.
hususan uhrevi hizmetler
Uhrevi hizmetleri bulabilmişsen, uhrevi hizmetlerde bulunuyorsan bu ihlastır. Ona kıyasla. Evet.
en mühim bir esas,
Esası bulabilmişsen, işin teferruatından kurtulmuşsan, işin aslını, esasını bulabilmişsen bu ihlastır.
en büyük bir kuvvet,
Eğer kuvveti bulabilmişsen ve emsalsiz bir kuvvete vasıl olmuşsan, ilahi bir kuvvettir bu. Yani fenafillah olmuşsan, ilahi bir kuvvete müstenitsen bu bir ihlastır.
en makbul bir şefaatçi,
Evet, eğer şefaatçiyi bulmuşsan, En makbul bir şefaatçiyi bulmuşsan bu ihlastır. Böyle bu tarik-i hakikattan doğru öne ve arkaya teşmil ederek bunun biraz izahı yapılabilir.
Çok farklı bir şey çıktı ortaya şimdi.
Evet.
Allahu Ekber.
Bugüne kadar olan bütün anlayışı alt üst ediyor.
Hmm. Allah.
Mefhumu muvafık veya muhalifti ne dersen de. Demek ki bunların hepsi tarih-i hakikatte var. En kısa tarihte bunlar var. Bunları orada bulabilirsin. Onun için aslında Üstad Hazretleri bizim hizmetimiz kainatta en mühim bir hizmettir diyor. Şimdi bu işi böyle tam ciddi üzerinde düşünmeden sathi şey yapan kardeşler, işte şu hizmet de var, derneklere gidelim böyle yapalım, şeylere gidip böyle yapalım, öbürüne gidip böyle yapalım. Birisi bana söyledi. Dedim bak ben bin dokuz yüz altmış birinci ayından itibaren uğraşılması lazım gelen şeylerin tek olduğuna inandım. O gün bugün de başka hiçbir şey uğraşmadım. Şu dernek vasıtasıyla, şu vakıf vasıtasıyla, şurada şu kadar insanı irşad edin, bu kadar büyük hizmet yapacaksın. Beni ırgalamıyor yani. O kapıyı kapatmışım ben. En büyük hizmet Risale-i Nur ile yapılan hizmettir. Kainatta en büyük hakikat Risale-i Nur ile iştigaldir. Tebeyyün ediyor. Tebeyyün ediyor.
Bu dokuz tarife göre o en kısa bir tarîk-i hakikat üssül esas olduğunda bütün Risale-i Nur tam anlaşılıyor efendim.
Tam anlaşılıyor. Ben bunu bir daha söylemiştim size. İnzivaya girdiğim ilk günlerde bende bir inkişaf oldu. Böyle aleni kaleme alıp Risale-i Nur'un tamamını İhlas Risalesi'ne göre tanzim etmeyi düşündüm. İhlas Risalesi'ne göre <laughs> tanzim etmeyi düşündüm. O zaman Hulusi Bey hayatta. Ama kaleme almadım elime. Hulusi Bey'e gittim. Allah rahmet eylesin. Dedim efendim, şeytani mi rahmani mi bilmiyorum dedim. Öyle geliyor ki bütün Risale-i Nur külliyatını İhlas Risalesine göre tanzim edeyim diyorum dedim. Düşündü, dedi, doğru söylüyorsun dedi. Fakat yapma dedi. Doğru tespit etmişsin, fakat yapma dedi. Başla. Kalemi almadım elime. Sadece yani böyle şöyle Risale-i Nur'a baktığım zaman bu ihlasın şurasına giriyor, bu burasına giriyor, bu burasına giriyor. Şeye çıktı yani, böyle açığa çıktı. Elime kalemi almadım.
Keşke böyle mücmel muhtasar bir şeye müsaade etmiş olsaydı.
Emretti. Yapma dedi. Doğru söylüyorsun, bu mümkündür dedi. Mümkün dedi. Fakat yapma dedi. Yani İhlas Risalesi'nin bu camiyeti var. Tabii biz bu dokuz maddeyi bu açıdan hiç bakmamıştık yani. Dokuz maddeye bu açıdan hiç bakmamıştık.
Evet, buyur. Baştan oku.
Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım, bilirsiniz ve biliniz. Bu dünyada hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas ihlastır.
İhlastır.
En büyük bir kuvvet ihlastır. En makbul bir şefaatçi ihlastır. En metin bir noktayı istinad ihlastır. En kısa bir tarik-ı hakikat ihlastır. En makbul bir dua-yı manevi ihlastır. En kerametli bir vesile-i makasıd ihlastır. En yüksek bir haslet ihlastır. En safi bir ubudiyet ihlastır. Madem ihlasta mezkur hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez, hem şiddetli mesul oluruz.
Efendim, efendim burada bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz diyor.
Evet.
Mecburiyet e, herkesin yapması gereken, her müminin kazanması gereken bir şey olabilir. Ama müke- mükellefiyet vazifedarlıktan gelmez mi efendim?
Evet, her bir nur talebesi Vazifelidir. Kur'an hakikatlerini, sünnet-i seniyeyi izhar etmeye, ihya etmeye vazifedardır. Onun için nur talebelerinin hareketlerine riya girmez diyor. Vazifelilikten geliyor. Yani bir askere giydirilen elbise yakışıyor da onunla iftihar ediyorsa o iftihar şeye, e, şeye girmez yani gurura girmez.
Riya.
O askeriye aittir. O elbiseyi giydirene aittir. O eğer asker olmuşsa ne giydiği elbise, elbisenin güzelliğinden fakirlenir, ne çirkinliğinden üzülür. Devlet bunu giydirmiştir. Herkes de ona öyle bakar zaten. Ya bu devletin bu kadar mı el ayağı bağlandı, şu askerin giydiğine bak derler. Bu adam niye kendine elbise alıyor demezler. Almıyor demezler. Şimdi <coughs> Risale-i Nur talebeleri iman ve Kur'an hizmetinde vazifedardırlar. Sünnet-i seniyenin tatbikinde vazifedardırlar. Onun için onların hareketlerine samimi olmak şartıyla, herhangi bir hedefinde menfaat olmamak şartıyla riya girmez. Onun için ben otobüslerle seyahat ettim gençliğim zamanında namaz vakti geldiği zaman hususi olarak herkesin böyle kümeyle geçip gittiği yerlerde bir sütunun önüne dururdum. Namazımı herkes gelirdi ve ikiye bölünür gider gelirdi. Anlasın namaz vakti olduğunu. Yani gidip tenhada kılmak mümkündü. Öyle değil. Herkesin geçip gittiği yerde namaz kılıyordum. Biz vazifeliyiz. Bizim hareketimize riya girmez. Ne sordunuz siz?
Efendim buradaki vazifedarlık tüm Risale-i Nur talebelerinin yoksa kısmi bir
Evet, bütün Risale-i Nur talebelerine aittir.
Vazifede de tevazu olmaz.
Risale-i Nur talebesi ise efendim.
Vazifede de tevazu olmaz zaten efendim.
Evet, vazife tevazu olmaz vazifede. Yani vazife emredilmiş yapıyorsun yani. Emredilmiş yapıyorsun. O, o, o iş sana ait değil. Onun için tevazu olmaz o işte. Diyorlar işte şuraya git boşalt, iki tane jandarma geliyor boşaltıyor. Ağlayan var, sızlayan var, sevinen var. Hiçbirisi mühim değil yani. O ne onun ağlamasına üzülür ne o sevdiğine sevinir. Boşaltacaksınızdır. O kadar. Vazifelilik bu. Risale-i Nur talebeleri vazifedardır. Onun için Riyakarlık, şey riya girmez. Risale-i Nur talebelerinin sünnet seniye ihyasında riya girmez. Bunu Bediüzzaman yazıyor yani. Bu Kastamonu lahikasında olması lazım. Evet, bir kardeşimiz bir sual sormuş. Ümit Solak. Normal avamdan biri bizler nasıl ihlaslı olduğumuzu anlarız? Bunun ölçüsü nedir? İhlasın mertebeleri var. İhlasın mertebeleri var. Nübüvvet kemalatıyla yol açan insanlar bile kendilerine ey riyakar nefsim diyor. Ey riyakar nefsim. on sekizinci sözün başına. Ey riyakar nefsim. Bu güzel eserler seninle ortaya çıktı diye fakirlenme. Ey riyakar nefsim. Her mertebede, her mertebede ihlas var, ihlassızlık var. Yalnız avama mahsus değil. Avami mertebede daha kabası var. Daha kaba bir şekilde. Ölçü kabadır yani. Yani şeyin her zaman söylüyorum, hurdacı kantarı gibidir yani. Öyle on kiloyla, yirmi kiloyla topuzu oynamaz onu. elli kilo, yüz kiloyla ancak oynar. Eliyle silecek bilecek ki kantarın topuzu oynuyor. Ama büyüdükçe, yükseldikçe, Bediüzzaman gibi asfiya mertebesinde yol açıcı durumuna geldikçe e, kuyumcu kantarından da hassas. Ona baktınız mı bilmiyorum. Mesela tutuyor bir tarafa bir arpa koyuyor. Onun elinle durdurmasa yarım saat gidip geliyor. Yarım saat. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. O da altı üstü bir arpa attık oraya be kardeşim ya. <laughs> Altı üstü bir arpa attık yani. Hurdacı kantarına on kilo atıyorsun, diyor ki abi bunu dartmaz işte. Abi üç kilo, beş kilo parası al git. Bir de bunun kantarına bak. Bir arpa atıyorsun, yarım saat dengeyi bulmak için uğraşıp duruyor.
Hulusi Bey'in, Allah rahmet etsin, çok kısa bir tarifi var. Çok kısa bir tarifi var. İçinde halk olmayan. İçinde halk olmayan. Ben de onun ruhaniyetine sığınarak, affını dileyerek o tabiri içinde gayr olmayan diye değiştirdim. İçinde gayr olmayan. Çünkü verdiği misalde halk vardı. İşin aslını yakalamış. Mesela iki kişi hırsızlık yapmaya gidiyor diyor. Eğer birbirleriyle samimi davranırlarsa, biri birine hileyi düşünmezse o hırsızlığa muvaffak olurlar. Ama yolda giderken biri derse ki ben buna nasıl yapayım da o para tek bana kalsın, o zaman ihlas bozulur, o hırsızlığı yapamazlar. Onun için ben diyorum ki hırsızlık yapmayan, yapmak isteyen adam da Risale-i Nur okusun. Siyaset yapmak isteyen adam da Risale-i Nur okusun. Esnaflık yapmak isteyen adam da Risale-i Nur okusun. Çiftçilik yapmak isteyen de okusun. Maneviyatta adam olmak isteyen adam mutlaka okusun. Risale-i Nur böyledir. Risale-i Nur böyle cadde-i kübradır yani. Onun için bu kardeşe diyeceğim, kendi kendine düşünsün. Benim bu işim de hırtlık düşünüyor muyum, düşünmüyor muyum? Herkes kendi kendisini bilir. Bir de Allah bilir. Kendi kendine derse ki valla ben bu işte hırtlık düşünmüyorum, o iş ihlaslıdır. Avami mertebede bir ihlas bu. Avami mertebede bir ihlas. Bu Hulusi Bey'in nasihatlarının büyük bir ekseriyeti, çoğunluğu yüzde doksanı, doksan beşi avami mertebede nasihatlar ediyordu. Kur'an'ın irşadına göre nasihat ediyordu. Yani avam mertebede herkes bunu bilir yani. Gayet rahatlıkla tatbik eder. Sen şimdi bir iş yapıyorsun, birisine bir şey yapacaksın, birisine bir iş yapacaksın. Acaba ihlaslı mı değil mi? E kendi kalbine bak. Bir film, fırıldak numara varsa ihlaslı değil. Yok samimi, halis, sırf o iş için onu düşünüyorsan o iş ihlaslıdır. Bu kardeş ona şey yapsın. Madem ben avam deyip tevazu gösteriyor, avami tarif Hulusi Bey'in tarifidir. Evet.